Herkese merhaba. Bu videoda eşeye bağlı kalıtımdan bahsedeceğim. Eşey yani cinsiyetle alakalı kalıtım. Cinsiyetimizle aktardığımız özelliklerden bahsedeceğim. Öncelikle cinsiyet nasıl belirlenir, eşey nasıl belirlenir bundan bahsedeyim. İki şekilde bunu belirleyebiliyoruz. Birincisi fenotipik eşey belirlenmesi. Fenotipik eşey belirlenmesi diyelim. Şimdi fenotipik eşey belirlenmesi şu. Yani ortam koşullarına göre, çevre şartlarına göre cinsiyetin belirlenmesi. Buradaki durum şudur aslında. Bireyde her iki eşeye ait, yani her iki cinsiyete ait gen vardır. Ama çevre şartlarına göre birisi aktif olur, birisi pasif olur. Bunu belirleyen çevre şartıdır. O zaman diyorum ki her iki cinsiyete ait gen vardır. Çevre şartlarına göre aktifleşir. Nedir bu çevre şartları? Neler cinsiyeti belirleyebilir? Canlının türüne göre pH olabilir, sıcaklık olabilir. Bunun gibi birçok faktör bunu etkileyebilir. Yani çevre şartı bireyin cinsiyetini belirliyor. Bunun kitaplarımızda en önemli karşımıza çıkan örneği de Bonellia viridis dediğimiz deniz kurdu var. Bu deniz kurdunun larvaları larva halindeyken bu oluyor. Eğer dişi bireye rastlamazsa, şöyle diyelim, rastlamazsa dişi olarak gelişmeye devam ediyor. Ama eğer dişi bireye rastlarsa hemen dişinin hortumuna yapışıyor ve milimetrik erkekler halinde gelişmiş oluyor. Yani bu larvanın dişi ya da erkek gelişimi dişiye rastlayıp rastlamamasına göre değişiyor. Bu şekilde cinsiyetini belirliyor. Bazı canlılarda sıcaklık, bazı canlılarda çevrenin değişik şartları bunu belirliyor. Bu fenotipik eşey belirlenmesi. Bizim için şu anda kalıtımda bunun herhangi bir önemi yok ama cinsiyetin nasıl çevre şartıyla bulunduğunu bilmemiz için, bazı sorularda da yorum yapmamız için ben bunu sizlere anlattım. Bir de genotipik eşey, yani genotipik cinsiyet belirlenmesi var. Biz daha çok bununla ilgileneceğiz şimdi. Genotipik cinsiyet belirlenmesinde cinsiyeti kromozom belirler.
Bizde olduğu gibi. Bu cinsiyeti belirleyen kromozomlara da cinsiyet kromozomu ya da eşey kromozomu adını veriyoruz. Şimdi burada bir durum daha var, özel bir durum. Kromozom sayısının cinsiyeti belirlediği bir canlı var. Bilirsiniz, arılar. Arılarda N kromozomlu bireyler erkek, 2N kromozomlu bireyler de dişi olarak gelişiyor. Dolayısıyla burada cinsiyeti belirleyen şey kromozom sayısı olmuş oldu. Daha doğrusu kromozom takım sayısı olmuş oldu. Bunlar da bu şekilde cinsiyet belirlenebiliyor. Ama biz örneğin insandan bahsedelim. İnsanda eşey belirlenmesi diyelim. Şimdi insanda bizlerde 46 tane kromozom var. 23 çift. 23'ü anneden, 23'ü babadan gelmiştir. 46 tane. Biz de bu 46 tane kromozomun her zaman 44 tanesi otozom olarak iş yapar. Yani otozom demek vücut kromozomu anlamına geliyor. Yani ne demek vücut kromozomu? Bunun cinsiyetle herhangi bir alakası yok. Geriye kaç tane kaldı? 2 tane kaldı. Dolayısıyla 2 tanesine de biz gonozom adını veriyoruz. Yani cinsiyet kromozomu, yani eşey kromozomu olmuş oldu. Bizim cinsiyetimizi belirleyen sadece 2 tane kromozom var. Geriye kalanlar vücut kromozomu olmuş oluyor. Onların cinsiyetle bir alakası yok. Şimdi buna bağlı olarak kromozom formülümüze bir bakalım. Dişilerde kromozom formülü şöyledir. 2n eşittir 46 kromozomlu ya. Dolayısıyla yine 44 tanesi ne? Otozom, yani vücut kromozomu. Artı 2 tane kaldı geriye. 2 tane cinsiyet. İşte dişilerde cinsiyet kromozomu XX şeklinde bulunur. Buna gonozom adını veriyoruz. Bu 44'e de otozom adını veriyoruz. Gametler oluşurken hem otozom hem gonozom ikiye ayrılır. Yani yarısı kadar gamete gen gider, kromozom gider daha doğrusu. Buradan ne şekilde gamet oluştururum ben? 44 otozomun yarısı gamete gidecek. Gametin önce kromozom sayısı kaç? 23. Yani ana canlının yarısı kadar ya. Otozomun yarısı gamete gidecek. Ne olacak? 22 artı. Gonozomun da yarısı gidecek. X. Diğer benim gametim o da yine aynı şekilde olacak. Başka bir gamet yaparsam o da aynı şekilde olacak. Yani 22 artı X şeklinde olacak gametlerim. Dolayısıyla burada dişilerde tek çeşit gamet oluşur.
Çok küçük yazdım ama tek çeşit gamet görülüyor. Çünkü eşey kromozomunun ikisi de aynıdır. Gelelim erkeklere şimdi. Erkeklerde kromozom formülüne bakalım. Yine kromozom sayısı kaç? 46. Tamam. Bu gametimiz kaç olacak? Yani sperm, o da 23. Aynı dişilerde olduğu gibi. Peki 46 formülüm neydi? 44. Bu otozom. Ama burada eşey kromozomu XY şeklinde bulunuyor. Erkeklerde eşey kromozomu XY şeklinde bulunur. Şimdi gametleri oluşturalım. Otozomun yarısı gamete gidecek 22. Gonozomun da yarısı gidecek. Dolayısıyla bir erkekte sperm 22 artı X şeklinde bulunabilir ya da 22 artı Y şeklinde bulunur. Yani şu gonozomun ya X'i gider bir gamete ya da Y'si gider. Dolayısıyla kaç çeşit gamet oluşur erkeklerde? İki çeşit gamet oluşmuş olur. Çünkü cinsiyeti belirleyen kromozomu iki çeşittir. X ve Y'dir. O zaman hemen buradan bir genellemeye gidelim. Cinsiyeti belirleyen, yani bir bebeğin cinsiyetini belirleyen nedir? Cinsiyeti belirleyen spermdir arkadaşlar. Yumurtanın cinsiyet belirlemeye hiçbir katkısı yoktur. Çünkü yumurtadan daima X gelir. Şimdi tekrar yazıyorum buraya. Yumurta neydi? 22 artı X. Bu sabit. Bütün gametlerde bu şekilde. Eğer spermden 22 artı X sperm gelirse, bunlar bu yumurta ve bu sperm birleşirse 44 artı XX dişi birey oluşur. Ama eğer 22 artı Y çeşitinde bir gametle birleşirse bu yumurta, bir spermle birleşirse 44 artı XY olur. Yani erkek birey oluşmuş olur. Dolayısıyla doğacak bir bebeğin cinsiyetini belirleyen yumurta değil spermdir. Yumurtanın cinsiyet belirlemeye hiçbir katkısı yoktur. Şimdi gelelim biz X ve Y kromozomuna. Cinsiyeti belirleyenler X ve Y'dir dedik. Şimdi şuraya hemen çizmek istiyorum ben. X ve Y'nin görüntüsü de birbirinden farklı arkadaşlar. Şu X olsun. Şöyle genelde düz gösteriyoruz bunu. Bu X kromozomu, Şu da Y kromozomu olmuş olsun. Evet, bu da Y. Şimdi şu bölgeye, şöyle nokta nokta çizdiğim bölgeye bir bakalım. Şu aşağıda kalan kısımlar X'te ve Y'de aynı değil mi? Evet, aynı. Herhangi bir farklılık yok. Dolayısıyla biz bu bölgeye, yani X'te ve Y'de aynı olan bölgeye homolog bölge adını veriyoruz. Buralarda cinsiyetle alakalı, yani X'ten ve Y'den etkilenen herhangi bir özellik yoktur. Buralarda taşınan genlerin erkeklerde ve dişilerde görülme olasılıkları aynıdır. Yani bunlar cinsiyetle alakalı değil, çünkü X'te de aynı şekilde bulunabiliyor, Y'de de aynı şekilde homolog bölgede bulunuyor. O zaman bunu hemen şöyle belirtebilirim. Homolog bölgede bulunan bu özellikler diyelim dişide ve erkekte değişmez. Ortak olarak görülür çünkü. Şu bölge ise X'te ve Y'de farklı olan bölge bu. Biz buraya homolog olmayan bölge diyoruz. İşte burada taşınan özellikler X'in üzerinde ve Y'nin üzerinde farklıdır. Yani farklı özellikler taşınır. Bunlar da bizim karşımıza cinsiyete bağlı olarak aktarılan özellikler, yani kalıtılan özellikler olarak çıkar. Nedir peki bu özellikler? Örneğin X'in bu bölgesinde hemofili dediğimiz bir özellik taşınır. Bu bölgede yine aynı şekilde X'in homolog Y ile homolog olmayan bölgesinde kısmi renk körlüğü ya da kırmızı yeşil renk körlüğü dediğimiz bir özellik taşınır. Bunun dışında çok görmezsiniz ama yine bazı sorularda görebilirsiniz. Kas distrofisi dediğimiz özellik hastalıktır bunlar. X'in Y ile homolog olmayan bölgesinde görülür. Peki burada ne taşınır? Y'nin üzerinde ise X'te olmayan kulak içi kıllılığı. Kulak içi kıllılığı özelliği bu bölgede taşınır arkadaşlar. Bunlar gördüğünüz gibi farklı özelliklerdir ve X'te Y'de farklı şekilde bulunur. Homolog bölgede ise cinsiyetle alakalı olmayan, dişide ve erkekte görülebilen özellikler taşınır. Yani bu homolog bölge aslında bir otozom gibidir. Burada olan bir özellik tam renk körlüğü arkadaşlar. Tam renk körlüğü bu homolog bölge üzerinde taşınıyor. Bizim bahsedeceğimiz kısmi renk körlüğü şurada homolog X'in Y ile homolog olmayan bölgesinde taşınıyor. Şimdi bu özelliklere tek tek bakalım. Yeni sayfaya geçeyim. Geniş geniş anlatayım sizlere.
Dedik ki kırmızı kısmi renk körlüğü ya da bunun diğer adı kırmızı yeşil renk körlüğü. Bu X'in Y ile homolog olmayan bölgesinde taşınıyor. Aynı zamanda hemofili, bu da orada taşınıyor ve kas distrofisi, bu da yine orada taşınıyor. Şimdi arkadaşlar bu özellikler X'in üzerinde taşınıyor. X'in Y ile homolog olmayan bölgesinde taşınıyor ve X'in üzerinde çekinik olarak taşınıyor. Yani bu özellikler baskın özellikler değildir, çekinik özelliklerdir. O zaman ben renk körlüğünü R harfiyle gösteriyoruz. Büyük R sağlam, küçük R de renk körü, yani hasta bireyi gösteriyor. Hemofili için büyük H sağlam, küçük H de hemofili bireyi, yani hasta bireyi bize göstersin. Kırmızı yeşil renk körlüğü yine bu iki rengi karıştırma rahatsızlığı. Hemofili kanın pıhtılaşmaması hastalığıdır. Genetik bir hastalık, yine X üzerinde taşınıyor. Kas distrofisi de yine aynı şekilde kaslarda gelişim bozukluğu olan bir rahatsızlık, genetik bir rahatsızlık. Şimdi bunları biz gösterirken yazılışları önemli, yani genotipleri yazmak önemli. Üslü ifade şeklinde X'in üzerinde göstereceğiz. Şimdi bir dişi XX. Eğer X büyük R, X büyük R olursa bu sağlam dişiyi ifade eder. Hemofili için de aynı şekilde sadece harfi değiştiriyorum. Büyük H, büyük H yazıyorum. Yine sağlam dişiyi ifade ediyor. Eğer bir dişide şu şekilde bir büyük R, bir küçük R varsa bakın fenotipi ne olacak? Baskın olan dış görünüşe yansıyacak. Yani sağlam. Ama genlerinde bu hastalığı taşıyor. O yüzden biz bu dişiye taşıyıcı dişi adını veriyoruz. Hemofili için de sadece harfi değiştiriyorum. Büyük H, küçük H şeklinde gösteriliyor. Eğer X'in üzerindeki iki kısmi renk körlüğü geni de çekinik olursa bu renk körü dişidir. Ya da biz buna hasta dişi diyoruz. Hemofili için de küçük h küçük h olmuş olacak. Erkeklere gelelim. Erkek XY'dir. X büyük R Y şeklinde ise bu sağlam erkek anlamına gelir. Hemofili için de yine X büyük H Y. Y'nin üzerinde bu renk körlüğü geni taşınmadığı için yazmıyoruz. Sadece bir tane X var. Dolayısıyla bir tane renk körlüğü ya da hemofili geni olacak.
Bir erkek birey dolayısıyla ya sağlamdır ya da şu şekilde hastadır. Buna da hasta erkek birey diyoruz. Erkekler X üzerinde taşınan bu çekinik genler bakımından taşıyıcı olamazlar. Çünkü taşıyıcı olmak demek o genden iki tane bulundurursun, biri baskın biri çekinik olur. Dış görünüşün sağlamdır ama genlerinde o özellik vardır demek. Ama erkeklerde zaten bir tane X var. Dolayısıyla ya hastadır şu şekilde ya da sağlamdır. Başka bir özellik yok. Şimdi burada karşıma çıkan önemli bilgiler var. Hemen onlardan bahsedeyim ve söyleyeyim. Kas distrofisi için de aynı şeyler geçerli. Harf vereceksiniz sadece, bu kadar. Bu özelliklerin erkeklerde görülme ihtimali dişilerde görülme ihtimalinden daha yüksektir. Neden? Ama sanki bize dişilerde 2X olduğu için onlarda daha sık görülür gibi geliyor. Ama bir dişinin hasta olabilmesi için bu hastalık genini hem anneden hem babadan alması gerekiyor. Ama bir erkeğin hasta olması için erkek Y'yi babadan alır. Çünkü annede Y yok. Kimden alacak hastalık genini? Anneden. Anneden bu genin gelmiş olması bir erkeğin hasta olması için yeterli. O yüzden erkeklerde görülme ihtimali daha yüksektir. Erkek bir tane hastalık geniyle hasta olabiliyor. Ama dişinin hasta olabilmesi için iki tane hastalık genini taşıması lazım. O halde şöyle diyelim. Erkeklerde görülme ihtimali daha yüksektir. Görülme ihtimali daha yüksektir. Evet, erkeklerde daha çok görülür. Çünkü X üzerinde taşınan bir rahatsızlık olduğu için erkeklerde ne var? Sadece bir tane X vardır diyoruz. Şimdi buradan size yorum soruları gelebilir. Mesela nasıl bir yorum sorusu gelebilir? Kadın hasta ise, hemen yapalım. Kadın hasta ise, şimdi burada şekil üzerinde de yapabilirsiniz. Yorum olarak çıkaramıyorsanız. Bir kadının hasta olması bu değil mi? Evet, bu. Bu kadının, mesela size diyecek ki renk körü bir kadının bütün erkek çocukları hastadır. Bir kadın hasta ise erkek çocukları %100 hastadır. Neden? Şimdi bu kadın bir erkekle evli. Erkek sağlam ya da hasta fark etmez. Bu erkek çocuk sahibi olacaklarsa eğer bu kadın ve erkek, Erkek çocuk için babadan Y gelir, anneden X gelir. Anneden gelecek X'lerin hepsi de hasta değil mi? Evet, bakın erkek çocuk ne oldu? %100 hasta olmuş oldu. Dolayısıyla bir anne hasta ise bütün erkek çocukları da hastadır diyoruz. Peki şöyle bir yorum yapabilir miyim? Hemen bunu da yapayım. Hasta bir kız çocuğunun babası. Hasta bir kız çocuğunun babası kesin, yani %100 hastadır. Bakalım hasta kız çocuğu bu değil mi? Evet. Bu annesi olsun. Bu da babası olsun. Şimdi bu kız X'in birini anneden aldı. Birini de babadan. Babada bir tane X var. Bakın o da hastalık genine sahip olduğuna göre ne olmuş oldu? %100 hasta olmuş oldu. İşte böyle ister çizerek, bakarak yorum yapabilirsiniz. İsterseniz bunları kafadan da çıkarabilirsiniz. Bu soruları çözebilmek için öncelikle genotiplerinin nasıl olduğunu bilmemiz, yani bunları yazabilmemiz gerekiyor. Bazen de bunlar çekinik olarak taşınıyor. Hem renk körlüğü hem hemofili. Bazı genler ise baskın olarak taşınıyor. Yani sana soruda şunu söyleyebilir. Şu hastalık var. Bu hastalık X'e bağlı baskın bir genle taşınıyor. O zaman baskın genin ortaya çıkaracağı hastalıkta baba hasta ise kız çocuk da kesin hasta olur. Mesela bozuk dentin denilen bir hastalık var. Dişlerde çarpışıklık durumu. Bu böyle baskın, X'te baskın bir genle taşınıyor. Nasıl yani? Ne demek istedim? Diyelim ki şu olsun ya da şöyle şuraya kırmızıyla yazayım. Şuraya. Mesela bozuk dentin. D harfiyle göstermiş olayım. X'e bağlı baskın. Şu baba hasta mesela. Bu babanın bir kız çocuğu olduğunda kız çocuğunun X'inin bir anneden bir babadan gelecek. Babadan gelen büyük D ya. Bu da bir hastalık geni baskınsa eğer kız çocuğuna anneden ne gelirse gelsin babadan baskın hastalık geni geldiği için hasta olmuş oluyor. Yani bize soruda baskın gen mi vermiş, çekinik gen mi vermiş, buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Gelelim Y'ye bağlı olan kalıtıma. Şimdi hemen önce başlığımı yazayım. Y'ye bağlı, Y kromozomu, Y'ye bağlı da biraz düşük bir cümle oldu ama kısaca Y'ye bağlı kalıtım diyelim. Şimdi Y kromozomu kimde var? Sadece babada var, annede yok. O halde bu kromozom için şunu söylüyorum.
Babadan oğula aktarılır. Asla bir kız çocuğunda görülmez. Çünkü X'te bulunmaz bu özellikler. Y'de taşınır. Y'nin üzerinde taşınır. Burada bu hastalığın ya da bu özelliğin baskın ya da çekinik olmasının bir önemi yoktur. Zaten Y bir tanedir. O da erkektedir. Dolayısıyla her zaman babadan oğula aktarılır ve ne diyorum? Dişilerde yoktur. Buradaki hastalık örneği de kulak içi kıllılığıydı. Kıllılığı. Kulak içi kıllılığı bunun en önemli örneğidir. Y'de taşınır. Bir kız çocuğunda yoktur. Bunu biz yazmayı göstermeyiz. Genelde sorularda şöyle bir işaret bırakırlar Y'nin üzerine. Çünkü zaten X'te olmadığı için herhangi bir önemi yoktur. Şimdi bir tane soru çözeceğim. Ben soruyu yine hızlı olsun diye yazdım. Hem de soruyu erken yazınca birazcık yazımı güzel yapmaya çalışıyorum ama olmuyor tabii ki. Yoksa yok. Bu özellik de bende yok. Babası renk körü olan sağlam görüşlü bir kadın. Ortada bir kadın var. Şöyle. Bu kadının bir babası var. Babası renk körü. Babası bu. Tamam. Bu kadın sağlam görüşlü müymüş? Sağlam görüşlü olduğuna göre mutlaka bir büyük R'si var mı? Var. Babadan nasıl X gelecek? Küçük R'li X. O zaman bu kadın ne oldu? Taşıyıcı oldu. Bu kadın sağlam görüşlü bir erkekle çaprazlanacak. Sağlam görüşlü erkek de bu. Şimdi kadının babasını vermiş. Kadını buldum. Erkek de bu. Buradan doğacak erkek çocuklarının sağlam görüşlü olması ihtimali nedir? Şimdi aynı şekilde çaprazlama yapıyorum. Birinci ile birinci. X büyük R, X büyük R. Birinci ile ikinci X büyük R, Y. İkinci ile birinci X büyük R, X küçük R. İkinci ile ikinci X küçük R, Y. Şimdi bunlar kim? Ne bunlar? Şu taşıyıcı dişi, taşıyıcı kız çocuğu ya da taşıyıcı kadın. Bu sağlam erkek. Bu ne oldu?
Ben şunu yanlış yazmışım, affedersiniz. Birinci ile birinci. X büyük R, X büyük R. Bu taşıyıcı dişi değil. Karaladım ama sağlam dişi. Evet. Bu taşıyıcı dişi olmuş oldu. Taşıyıcı dişi. Bu hasta erkek. Çaprazlamayı yaptım. Bulduklarımı da yazdım. Birinci ile birinci X büyük R büyük R sağlam dişi olmuş oldu. Benden istediği şey ne? Erkek çocuklarının. O zaman bana diyor ki kızları bırak. Kızlarla işin yok. Kızları kapattım. Erkek. Sağlam erkek, hasta erkek. Sağlam olma ihtimali. Erkek çocuklarının sağlam olma ihtimali nedir? İki ihtimal var erkeklerde. Sağlam ya da hasta. 1/2 ya da %50. Şimdi burada soru tipine göre değişim yapabiliyoruz. Mesela erkek çocuklarının sağlam görüşlü olma ihtimali dediği için başta benden erkek çocukları seçmemi istediği için ben kızları kapattım. Erkeklerin içinden seçimimi yapıp buldum. Ama bana şöyle sorsaydı, erkek çocuklarının sağlam değil de sağlam görüşlü erkek çocuğu deseydi eğer. Şimdi ben bakacaktım. Sağlam, sağlam, taşıyıcı, hasta. Sağlam olma ihtimali şunlar. Sağlam erkek olma ihtimali sadece bu. O zaman ben buna %25 diyecektim. Yani 4'te 1 ihtimal diyecektim. Çünkü burada sorduğu şeye göre soruda şekil alacağız. Yani erkek çocuklarının sağlam olması dediği için en başta dişileri hiç saymadan erkeklerin içinde buldum sağlamı. Ama bana doğacak çocuklarının sağlam görüşlü erkek olma ihtimali diye sorsa sağlam görüşlü erkeği bulacağım. Yani 4 ihtimalden birini bulacağım. Anlatabiliyor muyum? Yani bana sorduğu bu kelimelerin, kelime oyunlarında farkında olup o şekilde çözeceğim. Mesela kız çocuklarının sağlam olma ihtimali dese erkekleri kapatacağım. Kız çocuklarının dediği için başta kızlara bakacağım. Sağlam kız, taşıyıcı kız. Kız çocuğunun sağlam olma ihtimali 1/2. Çocuklarının sağlam bir kız olma ihtimali derse sağlam bir kız. Bakıyorum sağlam kız, sağlam erkek, taşıyıcı kız, hasta erkek. Sağlam kız bir tane, 4 ihtimalden biri sağlam kız. 4'te 1 yani %25 demiş olacaktım. Evet arkadaşlar, Bu şekilde eşeye bağlı kalıtım böyle sorularımız var. Ama daha çok eşeye bağlı kalıtımda soy ağacı soruları çıkıyor karşımıza. Bir sonraki videoda örneklerle beraber bir kitap tanıtımıyla kitabın üzerinden bol soru çözümlü soy ağacı. Soy ağacında hem eşeye bağlı kalıtım, hem kan grubu, hem otozomal gonozomal kalıtımdan örnekler çözmeye çalışacağım. O yüzden orada soy ağacı üzerinde bu konuyu çok daha iyi çözerek yapmış olacaksınız. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.